Evet, bugün gene İzmir Kemalpaşa Yukarı Kızılca'da cincile avındayız. Cincile mantarı, mon, mor mantar olarak bilinen bir mantar. Bakın nasıl burada kendini güzelce gizlemiş. Her tarafı yosunlarla örtülmüş. Burada çalılıkların arkasında da bir güzellik görüyorsunuz. Bakın, bu çok daha büyük bir cincile. Zedelemeden çıkarmak için uğraşıyoruz ama bakın maalesef çürümüş. Yerine koyuyoruz. Bir dahaki av için kendisini feda edip daha fazla yavrunun çıkmasına neden olacak. Etrafa güzelce bakıyorsunuz. Cincileler mutlaka benzer yerlerde olur. Bir yandan yağmurun hafifliği ve güzelliği var ormanda. Taze temizlenmiş ev gibi. Arıyoruz. Cincileler etrafta var mı yine diye. Çünkü bazen hiç ummadığınız yerde sizi karşılayabiliyor bakın. Ormanda böyle bir yuvada bizi karşılayabiliyor. Etrafta bu dönem bir sürü mantar var. Mantarların çeşitlerini iyi bilmeniz gerekiyor. Ve emin olmadığınız mantarları yememeniz gerekiyor. Bakın burada yine büyük bir cincile. Bakalım bu çürümüş mü yoksa hala kendini koruyor mu? İyi gibi bakın. Gene evde bunu kontrol edip içinde kurt ya da çürümüşlük varsa atacağız. Hepinize iyi gezmeler, güzel mantar avları.